Ey insanlar! Sanki ölüm bizden başka insanlar üzerine yazılmıştır. Sanki oradaki hak bize değil de başka insanlar üzerine yazılmıştır. Sanki oradaki hak bize değil de başkasına vacip kılınmıştır. Sanki ölüler yakında dönecek yolcularmış, biz de onlardan sonra dünyada ebediyen kalacakmışız gibi onların miraslarını yiyoruz. Her nasihatı unutmuş ve başımıza belaların gelmesinden korkmuyoruz. Ey insanlar! Kendi kusurlarıyla uğraşmaktan başkalarının kusurlarını görmeyen kimseye ne mutlu. Kendini küçük düşürmeden tevazu gösteren, malından günah işlemeksizin Allah yolunda harcayan, din ve hikmet sahipleriyle oturup kalkan, fakir ve yoksullara merhamet eden kimseye ne mutlu. Malının fazlasını harcayan, fakat sözünün fazlasını tutan, sünnete sarılıp bidate dönmeyen kimseye ne mutlu. Ey insanlar! Yalancı şahitlikle Allah'a şirk koşmak denktir. Ey insanlar! Şirkten kaçınınız. Çünkü o, karıncanın taş üzerinde bıraktığı izden daha gizlidir. Sahabeden biri, ey Allah'ın Resulü, bu kadar gizliyse biz ondan nasıl sakınacağız diye sordu. İnsanlığın efendisi, ey Allah'ım, bildiğimiz halde şirk koşmaktan sana sığınıyoruz. Bilmediklerimizden ötürü de senin affını talep ediyoruz buyurdular. Alemlerin efendisi buyurdular ki, bazı kimselere ne oluyor ki, peygamberin akrabalığı kıyamet gününde yarar sağlamaz diyorlar. Allah'a yemin ederim ki, benim akrabalığım hem dünyada hem de ahirette yarar sağlar. Ey insanlar! Ben kıyamet gününde Kevser havuzunun başında sizin için rehberim. Bazı kimseler, ey Allah'ın Resulü, ben falan oğlu falanım derler. Ben de, ben sizin nesebinizi bilirim. Fakat siz benden sonra bazı ayetler icat ettiniz ve gerisin geriye döndünüz derim. Ey insanlar! Ben yakın bir zamanda belki de Allah'ın huzuruna çağrılırım ve icabet ederim.
Benden sonra sizi idare eden bazı idareciler olacaktır ki bunlar, bildiğiniz hükümlerle amel eden ve tanıdığınız bir idare şekliyle sizi idare ederler. Bunlara itaat etmek ibadet sayılır. Bu durum bir müddet böyle gider. Onlardan sonra başınıza bilmediğiniz şeylerle amel eden ve yabancısı olduğunuz bir idare şekliyle sizi idare eden bazı idareciler geçecektir ki, kim onlara hizmet eder ve onlara yardımcı olursa hem kendileri helak olur hem de başkalarını helake sürüklerler. Onlarla oturup kalkın ama amellerinizle onlardan ayrılın. İyilere iyilikle, kötülere de kötülükle şahitlik ediniz. Ey insanlar! Memur tayin ettiğim bazı kimseler bana geliyor ve ey Allah'ın Resulü, bu mal sizin için, bu mal da bana hediye edildi diyorlar. Acaba bu kimseler anne ve babalarının evinde otursalar yine de onlara bu hediyeler verilir miydi, verilmez miydi diye hiç düşünüyorlar mı? Muhammed'in hayatını elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, kim bu mala hıyanet ederse aldığı şeyi kıyamet günü boynuna dolanmış olarak getirir. Eğer aldığı deve ise getirirken kükreyecek, inekse böğürecek, koyunsa o kişi koyun gibi meleyerek getirilecek. Sonra da insanlığın efendisi koltuk altları görünecek kadar ellerini kaldırdı ve tebliğ ettim mi ya Rab dedi.